Değerli arkadaşlar merhabalar. Şubat iki bin on yedi güncellerinin ikinci kısmı ile karşınızdayız. Başlayalım. Kim milyoner olmak isterde çıkan bir soru. Geçtiğimiz günlerde bir iş adamı Büyük Okyanus'taki Kiribati'den üç ada alarak burada hangi ülkeyi yeniden kurmak istediğini açıklamıştır. Cevap Rus Çarlığı. Ben de bu iş adamının kim olduğunu araştırdım. Bu iş adamı da Rus iş adamı Anton Bakov'muş. Tenfiz davası nedir? Vatandaşlık anlamında önemli bir güncel bilgi. Lakin gazeteleri okurken dikkatimi çekti. Bu kavram tenfiz davası şu: boşanma işlemini yurt dışında yapanların boşanmalarının Türkiye'de de tanınması için açtıkları davadır. Mesela siz Almanya'da boşandınız. Lakin bu boşanmanın Türkiye tarafından da tanınmasını istiyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Tenfiz davası verilen davayı açıyorsunuz ve boşanmanızın Türkiye'de de tanınmasını sağlıyorsunuz. Geleceğin dünyası orada. Şimdi bu güncel bilgiyi yıldızlı olarak işaretleyin. Hani not defteriniz varsa not defterine, telefonunuzun kayıt kısmı varsa kayıt kısmına ekleyebilirsiniz. Yani Şubat ayı içinde benim en çok dikkatimi çeken güncel bilgi bu. Bunun sebebi de aslında bilginin içeriğinde saklı. Gelecek yıllarda piyasaya çıkacak teknolojik ürünlerin tanıtıldığı Mobil Dünya Kongresi İspanya'nın Barcelona kentinde düzenleniyor. Önemli bir güncel bilgi, not alın diyorum. Suudi Arabistan'da bir ilk Profesör Delal Muhyiddin Nemnekati Taif Üniversitesi Tıp Fakültesine dekan olarak atanarak Suudi Arabistan tarihine geçmiştir. Ülke tarihindeki ilk kadın dekan olarak biliniyor. Oscar ödülleri iki bin on yedide konu başlığımız. Oscar ödülleri bir skandalla anıldı. Bu skandalın e, özeti şu: en iyi film olarak toplamda altı ödül kazanan La La Land olarak en başta açıklandı. Lakin daha sonra bir yanlışlık yapıldığı izah edilerek en iyi filmin Moonlight filmi olduğu, yani Ay Işığı filmi olduğu izah edildi. Böyle bir skandal ortaya çıktı. Yani Oscar için büyük bir zaaf diyebiliriz. Bunun dışında Oscar'la ilgili diğer önemli bilgiler şunlar. En iyi yardımcı erkek oyuncu Mahershala Ali seçildi. Bu dalda Oscar kazanan ilk Müslüman oyuncu oldu. Oyuncu Moonlight filmindeki başarısıyla bu ödüle layık görüldü. En iyi yabancı film ödülü The Salesman, yani Satıcı filmiyle İranlı yönetmen Asghar Farhadi'nin oldu. Farhadi, Trump'ın Müslüman ülkelere uyguladığı vize yasağından dolayı Oscar törenine katılmadı.
Ödülü onun yerine İranlı astronot Anousheh Ansari aldı. Bunun dışında Oscar'la ilgili önemli ödüller şunlar. Hani Mart ayı sonunda çıkacak güncel kitabımızda tam sıralı liste olacak. Ben burada sadece önemli olanları ifade ediyorum. En iyi yönetmen La La Land filminin yönetmeni Damien Chazelle oldu. En iyi kadın oyuncu Emma Stone, La La Land filmi. En iyi erkek oyuncu Casey Affleck, Manchester by the Sea filmiyle. En iyi film müziği La La Land, Justin Hurwitz. En iyi belgesel O J Made in America belgeseli oldu. yirmi sekiz Şubat bin yıl sürer diyen paşa kimdir? Şubat ayının geçmişine yönelik bir bilgi yine sorulma ihtimali her zaman olduğu gibi var. Postmodern darbe olarak bilinen yirmi sekiz Şubat süreci Necmettin Erbakan'ın başbakan, Tansu Çiller'in Dışişleri Bakanı olduğu yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi'de olağanüstü toplanan Milli Güvenlik Kurulu toplantısı sonucu ortaya çıkan süreçtir. Bu süreçten sonra bazı tasfiyeler oldu. Devlet memurlukları içinde işte Ankara Sincan'da tanklar yürüdü gibi bazı gelişmeler ortaya çıktı. İki yıl sonra yani bin dokuz yüz doksan dokuzda Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hüseyin Kıvrıkoğlu yirmi sekiz Şubat bin yıl sürer demiş. on yıl bile sürmedi. Mühürlerde o kelime yazacak. Bu bir ayrıntı günceli. Türkiye Nisan'da referanduma gidiyor. Bu referandumda oy kullanacak kişilerin mührünün altında tercih kelimesi yazacak. Şıklara onay, olur, kabul gibi ibareler de konarak bir soru sorulabilir. Şunu da ifade edelim. Evet, beyaz zemin, e, olacak. Hayır ise turuncu zeminde olacak ve bizim kullandığımız mühürlerin altında tercih kısmı olacak. Özgecan için o film çekilecek. Bilindiği üzere Şubat iki bin on yedi'de Mersin Tarsus'ta kendisine tecavüz etmek isteyen minibüsçünün öldürdüğü Özgecan için Cennetin Kuşları adlı bir film çekilecek. Özgecan'la ilgili ülkemizde, e, önemli etkinlikler de, faaliyetler de oluyor. Mesela Özgecanlar Derneği de kuruldu. Yine, e, onun hakkında bir film çekilmesi önemli diyoruz. Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde konuşan en genç Türk kimmiş? on yaşındaki Talya Özdemir, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde hitap eden en genç Türk unvanına sahip oldu. Bu gelişme Şubat iki bin on yedi gelişmesidir. Özdemir Bilim Kızları için Kızlar başlıklı bir konuşma yaptı. Konuşmanın başlığı da önemlidir. Çünkü vakti zamanında Ö S Y M Efendi ne yapmıştı? Orhan Pamuk'un Nobel Edebiyat Ödülü konuşması, yani Babamın Bavulu adlı konuşmasını sormuştu.
Giyilebilir kalp pilini icat etti. Müthiş bir icat. Giyilebilir kalp pilinin mucidi Türk bilim insanı Harvard Üniversitesi Genç Akademi üyesi Doktor Canan Dağdeviren, Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nden profesörlük teklifi aldı. Bu teknoloji enstitüsünü tam e, telaffuz edemedim. Affınıza sığınıyorum. Buradan bir profesörlük teklifi almış. Giyilebilir kalp pilini mu, e, icat ediyor bu ünlü Türk bilim insanı. Berdimuhamedov tekrar başkan seçildi. Ben de bu adamın ismini çok seviyorum. Şubat iki bin on yedide Türkmenistan'da yapılan devlet başkanlığı seçimini yüzde doksan beşten fazla oyla kazanarak tekrar devlet başkanı olan isim Gurbanguly Berdimuhamedov. A B D'de şok istifa. Mihail Flynn gitti. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Mihail Flynn, Rusya'nın Washington Büyükelçisi Sergey Ivanovich Kislyak ile yaptığı telefon görüşmesine dair iddialar üzerine görevinden istifa etmiştir. Altın Ayı ödülü sahibini buldu. altmış yedinci Uluslararası Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü Macar yönetmen Ildikó Enyedi'nin Beden ve Ruh filmi kazanmıştır. Tohumbot'la gelen ikincilik. Lise öğrencisi Alara Güler, Tohumbot adını verdiği tarım robotuyla Tayvan'da katıldığı Uluslararası Bilim Fuarı'nda dünya ikincisi oldu. Holocaust ne anlama geliyor? Şubat iki bin on yedide medyada çıkan kavramlardan biridir. Bilinmesinde yarar var. Holocaust, İkinci Dünya Savaşı sırasında Adolf Hitler önderliğinde Nazilerin milyonlarca Yahudi'yi katletmesine ve e, bu olaylar zincirine verilen addır. Yani buna biz Holocaust diyoruz. Hani bu tip e, dönemsel olaylar belli bir e, kavramla adlandırılır. Mesela ikinci Beyazıt döneminde İspanya'dan gelen e, göçle Osmanlı'ya gelen Yahudiler için de ne deniyordu? Sefarat deniyordu. Bu da o minvalde bir bilgidir. Fransa'nın Oscar'ı Elle'ye gitti. Fransa'nın Oscar'ı olarak bilinen kırk ikinci Sezar Sinema Ödülleri'nde en iyi film Hollandalı Paul Verhoeven'in yönettiği Elle seçildi. İşte o fenomenin soyadı yine ayrıntı anlamında bir e, güncel bilgidir. E, bazılarınız diyebilir bu soru çıkmayabilir. Tamam, çıkmayabilir ama ya çıkarsa? Birçok ülkede açtığı restoranlarla tanınan ve tuzlama hareketiyle meşhur olan Nusret'in soyadı nedir? Gökçe'dir. Bunu da bilmekte yarar var. Instagram'da da videoları var. Aslında e, takip edilmesi gereken e, bir kişi. Çünkü bu ülkeyi e, hangi alanda olursa olsun dünya çapında tanıtmak gerçekten önemli bir milli vazifedir diyoruz. Varlık Fonu'nun başkanı. O Varlık Fonu'yla ilgili tartışmalar da gündeme geldi. Ülkemizde bazıları bunu yatırımların hızlandırılması için atılmış bir adım, bazıları duyun umumiye dönmek olarak Yorumladı. Tabii bu herkesin kendi yorumu. Biz kendi bilgimize bakıyoruz. yirmi altı Ağustos iki bin on altıda kurulan ve dev projelere finansman sağlama maksadı taşıyan fonun başkanı Mehmet Bostan, dünyada sekiz yüz seksen beş milyar dolar ile varlık fonu en büyük olan ülke ise Norveç'tir. Milli Piyango, At Yarışları, Ziraat Bankası, BOTAŞ, Borsa İstanbul, Türk Hava Yolları ve Halk Bankası şimdiye kadar fona devredilenler. C I A direktörü ülkemize geldi. Bunun önemi şu: A B D'nin gizli haber alma teşkilatı C I A'nin direktörü Mike Pompeo ilk yurt dışı ziyaretini Ankara'ya gerçekleştirdi. Burada FETÖ ve Rakka konuları konuşuldu. Medyaya yansıdı. Tuz Gölü'ne doğalgaz depoluyoruz, depolayacağız daha doğrusu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Berat Albayrak Tuz Gölü'nün altına doğalgaz depolanacağı müjdesini verdi. Yerin bin dört yüz metre altındaki tuz yapılarında doğalgaz depo edilecek ve ülkemiz doğalgaza ihtiyaç duyduğu anda oradan temin edilecek ve bazı krizler bu şekilde önlenmiş olacak. Antarktika'yı kayarak geçti haberimiz. Kutuptan Kutba projesi kapsamında Güney Afrikalı ünlü maceraperest Mike Horn Antarktika'da kay- kayak yaparak elli yedi günde beş bin yüz kilometre yol kat etti. Horn, Antarktika'yı motorlu araç kullanmadan boydan boya kat eden ilk kişi oldu. Ülkemiz ülke tarihindeki yedinci referanduma gidiyor. Nisan iki bin on yedi tarihindeki yedi, tarihinde yedinci referanduma gideceğiz. Daha önce altı referandum oldu. Bunun beşinde evet çıktı, birinde hayır çıktı. Hayır çıkan bin dokuz yüz seksen yedi referandumunu, e, Güncel Bilgiler kitabımızda bu bütün referandumların detayları olacak. Ama şunu söyleyeyim, hayır referandumu, e, hangi konuyla ilgiliydi? Yerel seçimlerin öne alınması konusuyla ilgiliydi. Bu konuda hayır çıktı. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Şubat iki bin on yedi güncelleri burada sona erdi. Dediğim gibi Mart ayından itibaren artık on güne bir güncel bilgiler videosu vereceğiz. Bu ayın sonunda da Güncel Bilgiler İmparatorluğu adıyla kitabımız da çıkacak. Yine çıktığı an buradan olsun, sayfalardan, e, gerekli mercilerden olsun duyurusunu yapacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.